Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu dünyanın en yüksek noktası Everest. Everest dünyanın deniz seviyesi üzerindeki en yüksek dağı. Himalayalarda yaklaşık 28 derece kuzey enlemi ile 87 derece doğu boylamında Çin-Nepal sınırı üzerinde yer alır. Çin ve Nepal'in 2020'de kabul ettiği resmi verilere göre dağın şu anki yüksekliği 8.848 metredir. Everest Dağı kuzeydoğudaki Tibet platosundan tam olarak görülebilir. Dünyada en çok ilgi çeken yerlerin başlarında gelmektedir. Eteklerinden yükselen Çangtse, Khumbutse, Nuptse ve Lhotse gibi doruklar Nepal'den görünmesine engel olur. İngiltere'nin Hindistan sömürge yönetiminin kadastro genel müdürü George Everest'ten sonra yerine göreve gelen Andrew Waugh, dağa isim olarak selefi Everest'in adını öneren bir teklifi Londra Kraliyet Coğrafya Cemiyeti'ne sundu. Teklif kabul edildi. 1865'te daha önce yapılan itirazlara rağmen dünyanın en yüksek dağının adı Everest olarak belirlendi. Dönemin en güçlü imparatorluğunun kültürel nüfuzuyla bütün dünya bu dağ için Everest adını kullanıyor. Türkçe'de dağa Everest denmeden önce dağın Tibetçe yerel adı Chomolungma'nın Osmanlı Türkçesine uyarlanmış versiyonu kullanılmaktaydı. Oluşumu. Büyük Himalayaların oluşumu Miyosen bölümde Hindistan Yarımadası ile Tibet yaylasının birbirine yaklaşmasının yol açtığı jeolojik tortul havzalardaki sıkışmayla başladı. Bunu izleyen evrelerde Katmandu ve Kumbu napları sıkışıp yukarı doğru çıkarak birbirlerinin üzerine kıvrıldılar ve ilkel bir dağ sırası oluşturdular. Kuzeydeki arazi kütlesinin toptan yükselmesi bölgenin yüksekliğini arttırdı. Napların yeniden kıvrılmasıyla bölgenin tümü yeni bir tabakayla örtüldü ve Pleistosen bölümün Mahabharat evresinde Everest Dağı ortaya çıktı. Karbonfiber dönemin sonu ile Permiyen dönemin başından kalan ve başka yarı kristalleşmiş tortullarla ayrılmış olan kireç taşı katmanları senklinal katmanlaşma yoluyla biçimlendi. Günümüzde de süren bu biçimlenmenin yol açtığı sürekli yükselme aşınımla dengelenmektedir. 25 Nisan 2015'te gerçekleşen Nepal depremi sonrasında 1 inç yani 2,5 santim kısaldığı iddia edildi. Mayıs başında yapılan incelemelerde ise sıra dağlar üzerinde 0,7 ila 1,5 arasında yükseklik kaybı oluştuğu açıklandı.
Çin Harita Müdürlüğü 2015 depreminin ardından Everest'in kuzeydoğuya meyilli zirvesinin kaydığını iddia etti. Depremden önce Everest'in son 10 yılda toplam 40 cm meyil oluşturduğunu belirten Çin Harita Müdürlüğü, depremle birlikte bu kaymanın terse döndüğünü ve dağın da 3 santim uzadığını açıkladı. Everest Dağı'nın iklimi. Everest Dağı, troposferin 3'te 2'sini geçerek oksijenin az olduğu üst katmanlara ulaşır. Oksijen eksikliği, hızı saatte 100 kilometreye varan sert rüzgarlar ve zaman zaman -70 dereceye kadar düşen aşırı soğuklar yukarı yamaçlarda herhangi bir hayvan ya da bitkinin yaşamasına olanak vermez. Yaz musonları sırasında yağan kar rüzgarla ufalanarak yığılır. Bu kar yığıntıları buharlaşma çizgisinin üzerinde olduğundan genellikle buzulları besleyen büyük buz kar çanakları oluşmaz. Bu nedenle Everest'in buzulları yalnızca sık sık düşen çığlarla beslenir. Ana sırtlarla birbirinden ayrılan dağ yamaçlarındaki buz katmanları dağın eteklerine kadar bütün yamacı kaplamakla birlikte zaman içinde iklimin değişmesiyle ağır ağır çekilmektedir. Kış aylarında kuzeybatıdan gelen güçlü rüzgarlar karları süpürerek doruğun daha çıplak bir görünüm kazanmasına yol açar. Buzullar. Everest Dağı'ndaki başlıca buzullar Kangshung buzulu, Doğu ve Batı Rongbuk buzulları, Pumori buzulu, Khumbu buzulu ve Everest ile Lhotse-Nuptse sırtı arasındaki kapalı bir buz vadisi olan Batı Buz Yalağı'dır. Akarsular. Dağdan çıkan sular birbirinden ayrılan kollarla güneybatı, kuzey ve doğu yönüne akar. Khumbu buzulu eriyerek Nepal'de Lobuche Kola ırmağına karışır. İmça Kola adını alarak güneye doğru akan bu ırmak Dudkosi ırmağı ile birleşir. Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Rongchu ırmağı Everest'in yamaçlarından Pumori ve Rongbuk buzullarından Karma Chu ırmağı ile Kangsang buzullarından doğar. Tırmanış girişimlerinin tarihi. Everest'i fethetme girişimlerinin tarihi 1904 senesine dayanır. Ancak ilk deneme tarihi olarak her ne kadar zirveye varma amacı olmamasına, sadece jeolojik ölçüm ve olası zirve yolunun tespitine dayalı olmasına rağmen 1921 senesi olarak alınabilir. Zamanın İngiltere Krallığı adına görevlendirilen George Mallory ve Lhakpa La yaklaşık 31.000 kilometrekarelik bir alanın jeolojik ve topografik analizlerini yapmışlar ve olası zirve tırmanışı için Kuzey Yamacı rotasını tespit etmişlerdir. Bu denemeler sırasında George Mallory zirveye yakın bir yerde ölmüştür. Cesedi ancak 1999'da bulunabildi.
1922 ile 1924 seneleri arasında zirve tırmanışı için birçok deneme olmasına rağmen hepsi başarısızlıkla sonuçlanmıştır. 1930-1950 yılları arasında kayda değer bir zirve tırmanış denemesi olmamıştır. Buradaki etken sebep ise İkinci Dünya Savaşı ve bölgenin siyasi yapılanması olarak adlandırılabilir. İlk zirve başarısı. 1953 senesinde İngiliz Kraliyet Coğrafya Derneği desteğiyle John Hunt liderliğinde iki ekip oluşturulmuştur. İlk ekip Tom Bourdillon ve Charles Evans'tan oluşmuştur. Kapalı oksijen sistemi kullanan bu ekip 26 Mayıs'ta Güney zirvesine ulaşmalarına rağmen Bourdillon'un babası tarafından geliştirilmiş olan kapalı oksijen sisteminin donması sebebiyle tırmanışın son aşamasını gerçekleştiremeden geri dönmek zorunda kalmışlardır. İkinci ekip ise Edmund Hillary, Tenzing Norgay ve Annie Nima'dan oluşmuştur. Açık oksijen sistemi kullanan bu ekipten Edmund Hillary ve Tenzing Norgay 29 Mayıs saat 11.30'da Everest zirvesine ulaşmışlardır. Everest tırmanışının en zorlu etaplarından bir tanesi günümüzde Edmund Hillary anısına Hillary Step olarak anılmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.